Evet arkadaşlar, enteresan şeyler oluyor burada. Süper bir grup çalışması. Uyumlu arı dediğimiz şey işte bu. Diğer tarafa bakıyoruz. Yok. Burada komple içeride sıkışan ve arıları beslerken arıları beslerken içeride kalmış olan bir poşet. Bir poşet atığı. Arılara yardımcı olalım. Bayağı bir tiftik tiftik etmişler. Daha önce aradan aşağıya düşmüş. Kovan girişini kapatmış. İyi ki ön tarafı komple açmışız. Bayağı girişi daraltmış. Tabii arılar da bayağı bir huysuzlanmış. Evet, bu en ince boy piknik denilen çöp poşeti. Ve bunu da bu şekilde hakkından gelmiş olduk. Yine bir erkek arı tıkanmış ucunda. Şimdi operasyon başarılı. Giriş rahat. Bakalım bal durumuna. Polen. <laughs> Poleni sokmak için, poleni getirmek için oradan içeri girmeye çalışıyor. Halbuki orası tıkalı, orası giriş yeri değil sana. Giriş yeri burası. Uzun zamandır gelemedim. Durumları ne alemde bilmiyorum. Amacım bal stoklamışlar mı, stoklamamışlar mı onu kontrol etmek. Başka bir amacım yok. Üst taraf komple sapsarı ve araya propolis örmüş. Bal durumunu kontrol edeceğim sadece. Öyle bir propolis yapıştırmış ki. İlk önce şu Şu orta çerçeveye bakacağım. Sağım aşamasına gelmiş mi gelmemiş mi? Bal var mı yok mu? Ve daha henüz sağım aşamasına gelmemiş. Evet, diğer taraflarda bakıyorum. Diğer taraflarda aynı. Evet, son durum bu. Ve kapatıyorum. Diğer kovana bakacağım. Ne alemde? Evet, bu da diğer kovan, bu tünel kalıp tünel kapatma yöntemiyle ortadan atmıştık. Bunun katını durumu ne alemde bakalım. Arı balı yukarıya taşımış mı? Biraz bal var ama gerisi yavru. Evet, full yavru. Henüz daha yukarıya bir taşıma yok. Yavruya devam ediyor. Ve bunu da kapatıp devam edelim.